Sol altı.
Yunus altı.
Bak Dijon altına Lyon var. Lyon'un solunda Limoges var.
Bu Gate'i bulamadım ya. Heh tamam.
Sen geldin mi orada? Oyunda mısın? Sen bize katılmamışsın ki.
Buraya gidemiyorum ki katılayım.
Sağa dönün.
Buraya niye hızlı yolculuk yapamıyorum?
Sola dönmeye hazırlanın.
Açık olmayabilir sen de. Bazen açık olmayan şeyler yapıyor.
O zaman
Ee, sen bir şey yap.
Sola dönün.
Selçuk abi sen şeyi iptal et. Yükü. Ömer sen bize bir katıl. Bizim konvoya.
Konvoyun adı ne abi?
Bilgilendim Türkiye.
Bilgilendim Türkiye. Tamam abi. Konvoya katıl dedim.
Dene bir iki şifrede.
Deneme bir, iki,
ee,
Yok yok yok.
üç, dört mü?
Dene bir iki direkt.
Tamam. Dene bir, iki.
şimdi ben
Konvoya katılıyor.
Hı.
Katıldım abi.
Sen
Tamam.
yükü
neredesin? Abi siparişi iptal et.
siparişi bir dakika ne, nasıl iptal ediyoruz burada ya? Bir dakika.
F altıya bas abi.
Oyun içinde değil mi? Tamam. Tamam.
Ha? Şey yap bak Ömer senin arkanda hemen Brüksel var. Biz Brüksel'e gelelim senin yanına. Oradan devam edelim.
Ee,
Hızlı yolculuk. Bakayım Brüksel neredeymiş?
e,
Arka tarafından mı ya Brüksel senin?
ha teslim teslimat işiniz yoktu. Daha te, yükü, yükü almam için ben daha.
Olabilir. Selçuk abi Brüksel'e gidelim.
Tamam. Yavaş yavaş yolculuk.
Oradan devam ederiz.
Şimdi gelebiliyorum bak Limoges'e.
Hayda. Tamam git o zaman.
Şimdi geliyor.
Ben geliyorum geri oraya.
Geliyor mu?
Ha git git oraya git. Geliyorum ben de.
Allah şimdi geliyor abi. <laughs> Kusura bakma.
Estağfurullah ya olur mu şey?
Siz varsınız diye keşfetmiş gözüküyor herhalde.
Olabilirdi.
Kon- Konvoyda. Bulgaristan'da mısın?
Şimdi şu an ne yapıyorum?
Selçuk abi al şeyi.
Yük al abi.
Bir dakika benim yük haritam niye haritam niye karıştı benim?
Yorulduk ama değdi.
Benim harita harbiden karışık gözüküyor ya. Tekrar git tek geri dön geri gel gibi bir mevzu var şu anda benim haritada. Allah Allah.
Abi nereye gidiyorsun?
Harita öyle gösteriyor.
Abi sen oraya ne gidip geldin bir de? Haritaya bakma. Şimdi sen oraya geri gidip orada kapıdan içeride işaret iş alıyorsun ya girişte.
Tamam normalde evet bana şey gösteriyordu da ikinciyi almam gerekiyor. Tamam doğru ben orada bir
Aynen. Olur öyle şeyler canım.
çok mu gittim?
Git sola dön hemen. Gel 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 gel. İşe al abi.
Serbest çalış. Dorse var mı burada? Kendi aracınıza, e, kendi kişisel harici piyasa.
Bir tane doğru sen al abi. Aldın mı?
Ee, şu an evet, Roscoff, Nantes. Fransa'da biraz dolaşmış olacağız gibi. Kaç saatlik alayım?
Yok.
beş saatlik, üç saatlik.
Abi kafana göre takıl.
Tamam, üç saatlik alayım. Sonra bir üç saat daha alırız gerekirse.
İyi yolculuklar.
Tamam mı?
Tamamdır. Yukarı doğru gidiyorum.
Nakliye piyasası, konvoy gezgini. Tamam almışsın.
Yollara düşme vakti.
Yok. Ömer aynı şekilde alıyorsun yine sen de.
Aldım abi aldım.
Sağ ol abla. Bak, fark, fark etmeye uğraşamam. Hazır hemen yüklesin bu ya.
Yok, ben zaten almıştım. Sadece
Ya dorseyle park etmesi iki saat uğraştırıyor biraz.
sen geç istersen. Geç geç, ben arkadan şey yaparım.
Sağa dönün. Sağa dönmeye hazırlanın. Sağa dönün.
Geldi. Direkt benim dorseye vurdu ya bu loslama.
Döner kavşakta üçüncü çıkışı kullanın. Şimdiki çıkışı kullanın.
Abi yolda bir benzinliğe gireceğim.
Sola dönmeye hazırlanın.
İyi. Benim de
Benim de almam lazım abi, hiç yok.
Sola dönün.
Benim yeter de depoyu fullleyelim. Daha bin yüz bin yüz otuz kilometrelik yakıtım var.
abi bin iki yüz elli dokuz yazıyormuş bende. Hem de minimum da gözüküyor bu. Kaç kilometre yol gidiyor bu?
Abi bir depoyu ortalama dört bin kilometre deviriyor Volvo ya. Şimdi depoyu fullleyeyim de tekrar onu bir teyit edeceğim.
Şimdi kendi dorsemizi kullandığımızda benzin parasını biz mi veriyoruz?
Aynen öyle. Kendi çekicinle gittiğin için abi eee, hani oyundaki sistemi şöyle söyleyeyim. Misal veriyorum. Onların vereceği para kendi onların çekici veriyor sana kullandın.
Çekici parasını keseceğine ve kesmiyor tabii doğal olarak.
Yani çekici yakıt parasını her şeyi onlar karşılıyor. Sana sadece şoförlük parası veriyor. Ama bu şekilde kendi çekicini falan kullandığı zaman ücretleri dahil içinde veriyor.
Hmm. Benzin sen, senden çıksa da en azından şeylerini.
Kendi şirketini kullanıyorsun yani şu anda. Hani onların verdiği para misal onların verdiği aracı kullanırsan işte üç bin euroysa
Kaç oradan, kaç oradan, kaç oradan.
kendi çekicinde on bin euro oluyorsun yani. Öyle düşün.
Hmm. O da iyi.
Aa, sende hız limiti var değil mi? doksanla gidiyorsun. Sen hız limitini açmışsın.
Ben mi?
Evet abi.
Normalde eksi ayarla e, elleme dedi.
Normalde
Ben ellemedim ki şeyde ayarlarına. O zaman görev, görevde öyle.
doksanla gidiyor sadece abi.
Muhtemelen. Bir dakika.
Neyse sıkıntı yok. Kaza yapmayız ya. Kafa rahat.
Zaten yüz altmış kilometre ya.
Ya buradan
Abi yak- ileride benzinlik var.
Ben dalacağım abi. Abi bir şey soracağım. Sen niye şeyden gidiyorsun? Emniyet şeridinden abi.
alışkanlık böyle kendimi zor şartlara alıştırıyorum.
Soruyorsun.
Şu acil durumda emniyet şeridi kurtarıyor.
Sorun değil. Yeni rota aranıyor. Düz ilerleyin.
Benzin bu taraftaydı.
Biliyorum abi biliyorum. Serdar'ı açtım biliyor musun yanlışlıkla?
dört yüz elli bir nokta doksan bir litre mazot aldım.
Ama kaç kaç liradan verdi sana?
iki on beş.
<laughs> Mazot fiyatı bana otu, bana daha fazla.
Bir dakika. Ha, ben de diyorum bunun şeyi, ben tek depoyu düşürmüşüm bunu abi.
Ne, kaça doldurdun depoyu tekini? Kaç litre aldı?
Abi dört yüz küsür litre aldı. De şeyine bakma, iki nokta on beşten verdi. dört yüz elli bir nokta doksan bir mi?
Ben bin on beş litre bin on beş litre aldı.
Öyle şey var. Tamam işte. Benim
İkinci depo yük o zaman.
aynen öyle. Ben tek depoyu düşürmüşüm benim çekici ya.
Hızlı gitmek için değil mi?
Size yeni bir rota bulun.
Ben de diyorum bu niye böyle şey fazla yakıt almaya başladı.
Vay canına. Ne kadar aldık ya?
Gel çarp, gel çarp. Gel çarp. Çarpmadı ama. Durdu. Ben çarptım. Düz gibi geldi ama bir yere çarptım ama çözemedim. Sen niye durdun yolda?
Tüm gelmesine.
He, pardon. Araba mı bekliyor acaba dedi.
Heh, aldı. Aldı geliyor. Ama tapagaz gidiyor yanında. Bas bas.
Yoksa bu trafikte çıkamazsın <laughs> diyorsun. Siz öne geçin de araç, araç kamerasında sizi göreyim.
Bugün Ready or Not'a girdim abi tek başıma.
Ne onu da onu da oynayalım ya.
Şey yaparız abi zaten. Erhan abi Warzone'a falan geçerse dalarız biz onu. Ee, bu sefer sana tek girdiğin için timle beraber gidiyorsun ya, time talimatlar veriyorsun.
Hı hı.
İçeri gir, sen gir, kapıyı kontrol falan. Abi o yine bizim evi bastım.
<laughs>
En alt katara indik. Botların bir hatası yüzüne öldüm. Bunları bir kapıdan içeri girin temizleyin dedim odayı.
Onları nasıl görev veriyor onlar?
Abi kapıya bakıyorsun mesela Z'ye basıyorsun. Önce stack up yapıyorlar. Kapının etrafına diziliyorlar et- şeyine. Siper alıyorlar. Sonra tekrar şeye çıkıyor. Baktıktan sonra kapı kilidini falan açıyorsun. Orada yazılar yazıyor zaten komutlar. Z'ye basarak. İşte bunlar giriyor içeriği, temizliyor, herkesi vuruyor ediyor filan. Yolda çalışma var, dikkatli gelin. Trafik var. Daha doğrusu
Emniyet şeridi bile kapalı ya.
emniyet de kapalı abi. İtfaiye var burada. Ne olmuş lan bu? Araç yanmış.
Of of of, otobüs nasıl geliyor? Otobüs öyle süratle gelinir mi ya? Yani,
Mesela işte şey odaya giriyorsun mesela, toplamda sana dört tane adam veriyor. Seninle beraber beş kişi gidiyorsun. Bunlara dedik yani bir tane en alt kata kadar indim. Bodrum kat var hani baktığımız.
hı hı.
Bodrum'a kadar girdim. Tabi oraya kadar iki tane cesetle gittim. Benim iki adam öldü oraya inene kadar. Abi son bir iki oda kalmış ya. Bitirdik yani görevi bitiriyorum. Bunlar içeri girdi. İçeride birini vurdular. Bunların peşine ben girdim. Arkadaki adamı görmemişler. O da geldi beni vurdu.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın.
O da iyi. Ya çok yapay zeka o kadar şey olmuyor.
Sağ çıkışı kullanın.
Arkadaş bayağı geride kaldı galiba.
Sağa dönün ve sonra düz devam edin.
Yok arkamızda tam.
Düz ilerleyin.
Ya ama şu şu olsa güzel olmuş hani mesela iki kişi giriyorsun ya. Yine üç kişiyi verecek sana.
Öyle olsa öyle olsa güzel olur.
Her türlü beş kişi yollayacak sana yani.
O modlara çıkar inşallah herhalde ya. Ne zaman çık ilk oyun çıkış tarihi ne zaman?
Hiç bilmiyorum abi.
Düz ilerleyin.
Aslında internet sitesine falan girip bakmak lazım.
İnşallah güncelleme yaparlar. Bir tane Erzurum diye bir oyun olmuş, almıştım. Türkler yapmış. Hani destek olsun diye. Hayatta kalmayla ilgili. Böyle süre sonra adam şeyi değiştiriyor. Daha iyi, yeni bir yazılım motoruyla çalışayım diyor. Tabii oyun yeni yazılım motoruyla çalışmıyor. Muhtemelen bozuyor şeyleri. Bırakıyor oyun geliştirmeyi.
Yani geçtikten. Erzurum'da da abi ne soğukta ha- hayatta kalmayı mı öğret şey yapıyor adam.
Hmm, değiş değişik güzel olmuş yani.
<laughs>
Baktım ben adam güzel yapmış adam.
Ya bak bu simülasyon oyunları var. Türklerin yaptıkları var Steam'de olan. Araç oyunları.
Driver bir vardı.
Çok kişi
Değil mi?
Lan adam yazmış hani çoğu şey İngilizce. Hani madem Türk oyunu niye Türkçe değil hepsi?
İsmi Driver yani.
Direksiyon oyun içindeki bazı yerler de İngilizce. Hani arabalar mesela hani Ege falan var. Taksi, ticari taksi falan var. Hani Ege'ler falan ama
Düz ilerleyin.
oyunda da İngilizce şeyler vardı. Ayrıca şey daha direksiyon şeyi vermemişler desteği oyuna.
Çok ucuz da bayağı.
Normalde alacaktım.
Evet.
Ee, Ford Transit falan hesabı şeyde. Hani taksicilik, minibüsçülük falan yapabiliyorsun oyunda. Ama direksiyon desteği yok deyince Anadolu'da da erken erişim geliştirme açısından demiş oyun.
Ama bayağıdır el içinde ya. Yani çok çok yavaş ilerliyor demek ki o.
Sola dönmeye hazırlanın. Sola dönün ve sonra düz devam edin. Düz ilerleyin.
Abi iyi fren yaptın ya.
Ben de.
Hmm.
A B S M iyidir ya.
Yolculuğumuz sona erdi.
Paramı ver zaten borcum var amına koyayım. Kredi çektik.
Ya evet, o şey şeyi kullanmayınca bu sefer kredi üstüne kredi, kredi üstüne kredi çekiyorsun.
Selçuk abi oyuna girdiğinde batıyordu ya neredeyse.
Banka artık yine mi sen geldin diyordu.
<laughs> Yok sen gel.
Kapıdaki güvenlik bile tanıyordu. O Selçuk Bey hoş geldiniz diye.
Siz yeni işe başladınız falan. Yeni eleman siz misiniz? Bir şey yapıyoruz mu? Nasıl yapıyoruz?
Abi devam edelim. Sıkıntı yok.
Tamam.
Ya benim için problem yok biliyorsun.
Nakliye. Harici piyasa. Şu an Borges'teyiz. Hep tahta mı taşıyoruz ya? Yok, gittikçe
İyi seferler.
Benim Sony'nin kulaklığını Letgo'ya attım abi. Ulan başka zaman olsa millet gelir alır şey yapar. Kimse ilgilenmiyor kulaklıkla. Bir de uyguna da verdim ha.
Ne kadar, ne kadar? Nasıl kulaklık o? Ka- kablosuz mu?
Abi s- aynen yedi artı bir Sony'nin kablosuz kulaklığı var bende. PlayStation'da kullandım. Ya bilgisayarda da çalışıyor da şarjı o kadar çok dayanmıyor diye şey yapmadım.
İşte başlıyoruz.
Ben aldım.
Aldım abi, alıyoruz. Ay, seksen bir kilometre.
Çaldın mı abi?
Almış almış.
Şişelenmiş su mu taşıyacağız bu saatten sonra?
E, bu Erikli mi?
<laughs> E, reklam yapmıyorum. <laughs> Yok bu elmalı.
Elmalı nerenin ilçesiydi ya?
Öyle bir şey var sanki ya. Bu,
Kesin Amasya'nındır ha.
muhtemelen.
Düz ilerleyin.
Armutlu Yalova'da onu biliyorum.
Düz.
Geldiniz değil mi?
Abi hız limitini kaldırdın mı?
Nereden bir dakika onu?
Hop!
Gideyim mi?
Abi insan bir duruyorum der ya.
Sola dönmeye hazırlanın.
Duruyorum duruyorum.
Sola dönün.
Bir dakika normalde iş, işte mi hız limiti var acaba ya? Bir saniye. Benim seçenekler hız limiti kapalıydı.
Abi konvoyu kurarken baktın mı?
Hiçbir şey elleme dedi bana.
Ya sen o ihtiyarına bakıyorsun ya.
Hiçbir şey elleme dedi. Ben de hiçbir şey
İhtiyarını ayarlamış zaten ya.
Neyse bu kısa bu ya da biz iptal edebilirim istersen şey de yapabilirim.
Ya gidelim ya.
Yok yok devam ya.
Sıkıntı yok.
Zaten yüz seksen kilometrelik yol. Şurada hepsi buradaya bakıyorum. Telefonlar önünde bir anda duruyorsun. İndirimler varmış. İndirimlere bakıyorum bir yandan.
Önce bir indirdiler.
Döner kavşakta üçüncü çıkışı kullanın.
Koşu bandı var. Katlanabilir. yedi bin dokuz yüz otuz sekiz nokta altmış lira.
Şimdiki çıkışı kullanın.
Zor döndüm ya.
Fark ettim onu.
Hızlı kesmeyi biraz az hızlı kesmişim de ondan. En sağdan çıkabiliyoruz mu?
En sağ en sağ.
En sağ kapalı gözüküyor. Bir bu açık gözüküyor.
Ya, orta işte. Eli indirmeden senin peşine geçtim ben de hemen.
Yavaşlıyorum. Çok keskin bir viraja benziyor.
Aynen yine doksanı geçmiyor.
Tamam, bu görevden sonra şey yaparız olmaz.